Hz. Mevlana ve Kerbela Hadisesi. 1. Bölüm. Divan-ı Kebir'de Kerbela. Hz. Mevlana Kerbela hadisesine aşıklık nazarıyla bakmaktadır. Ona göre Kerbela olayı aşk ve aşığı anlatan elim bir hadisedir. Hz. Mevlana Divan-ı Kebir'indeki bir gazelinde Hz. Hüseyin'in Mekke'den Küfe'ye yolculuğunu ve Kerbela'da şehadet şerbeti içişini aşk ve aşkın neticesi olarak tanımlar. Hz. Hüseyin'i Kerbela'ya götüren duygu aşktır. Aşk, gönlün arzu ettiğinden başkasını, yani nefsin isteklerini terk etmektir. Kan olmak, kendi kanını içmektir. Sadık köpeklerle birlikte vefa kapısında beklemektir. Hz. Hüseyin bir fedaidir. Ona göre ölmek, göçmek veya yaşamak arasında hiçbir fark yoktur. Hz. Mevlana, Hz. Hüseyin'in Küfe'ye giderken Salebiye'de veya Kerbela'da yanında bulunanlara söylediği, isteyenin ayrılabileceği, geri dönebileceği sözüne işaret ederek, şehit olmaktan korkan sözde şiasına, yani taraftarına seslenir ve git güvenli ol, esen ol, dindar olmaya çalış, zahit ol. Çünkü bu şehitler, yani Hazreti Hüseyin ve onun gerçek dostları ölümden korkup kaçmazlar. Onlar yok olmaya aşıktırlar. Gerçi onlar da korkarlar ama senin gibi değil. Sen beladan ve kazadan korkar kaçarsın. Onlar ise belasız kalmaktan korkarlar. Sen git aşure günü 6 gün oruç tut, ibadet et çünkü sen Kerbela'da olmaya dayanamazsın der. Hz. Mevlana kendi maşukunu Hz. Hüseyin'in gözünün ışığına, parlaklığına, nuruna benzetir. Yezid'i ise tahkir eder. Şu nazı bırak çünkü bu nazdan daha değerlisin. Sen Hüseyin'in gözünün ışığısın, Yezid'in değil. Mevlana Hazretlerine göre Sema, Mekke'de kalmayıp öldürüleceğini bile bile şehadet şerbetini içmek için bir an önce sevgilisine, Allah Teala'ya kavuşmak isteyen canın, yani Hazreti Hüseyin'in Küfe'ye, Kerbela'ya yaptığı yolculuğudur. Sema, sevgiliye kavuşma aşkıyla yanacağını, yok olacağını bile bile pervane gibi sevginin etrafında dönmektir. Ey insanoğlu! Burada kendi düşüncene dalıp oturma. Kendini düşünme. Eğer ersen, çabuk Hazreti Hüseyin gibi kalk, yola düş. Erler gibi meydana çık. Sevgiliye olan aşkını göster. Burası, bu dünya beklenecek yer değildir. Git sevgilinin olduğu yere. Şüphe edip o bizi istemez, biz nereye, o nere deme. Hakkı susamış insanın bu düşünceyle işi olmaz.
Aşık pervane gibidir. Ateşin cezbesi bütün bedenini sarmıştır. Ateşin kendisine ne yapacağını düşünmez, yanmaktan korkmaz. Tek dileği sevgilisine kavuşmaktır. Aşığın kendi canını düşünmesi, öleceğinden, yok olacağından korkması ona utançtır, ardır. Böyle düşüncede olan aşık olamaz. Savaş eri savaş davulunu, haydin cenge sesini duydun mu, o an binlerce can kesilir, ileri atılır. Eğer sen de savaşçıysan, savaş meydanında davul sesini duydun mu, sevgilinin davetini işittin mi, hemen çek kılıcını. Çık meydana. Çünkü senin bedenindeki canın, kınında olan Zülfikar gibidir. Sen de Hazreti Ali gibi aşk eriysen, Hazreti Ali'nin Zülfikarı gibi çek kılıcını. Vur bedenine, yok et benliğini. Feda et kendini. Al aşk ülkesini. Çünkü aşk saltanatı ebedi bir saltanattır. Hazreti Mevlana yine Hazreti Hüseyin ve yanında bulunan az sayıdaki taraftarlarından Kerbela'da susuz bırakılmasına işaretle muhatabına seslenir. Eğer sen Kerbela'daki Hüseyin gibiysen ve Allah'a kavuşma aşkının gamı bütün vücudunu sarmışsa, sen de onun gibi suyu bırak, yani kendi vücudunu ve rahatını düşünme. Senin bedenin bu zamanda Kerbela'daki su gibidir. Eğer Hüseyin Allah'a kavuşmak yerine kendi bedeninin derdine düşseydi, hiçbir zaman Allah'ın huzuruna çıkamaz, o yüce makama erişemezdi. Sen de Kerbela'daki su gibi olan bedeninin nefsani isteklerinin peşine düşersen, Hak Teâlâ'nın huzuruna çıkamaz, o yüce makama erişemezsin. Bu su keskin kılıç gibidir. Seni yok eder ve asla isteğine kavuşamazsın. Hz. Mevlana, Hazreti Hüseyin'e ve onunla birlikte Kerbela'da şehit edilen taraftarlarına Allah şehitleri der. Onlar Kerbela çölünde bela arayanlardır. Zira bela arayanlar belanın peşine düşer, eziyetten ve beladan korkup kaçmazlar. Şehitler böyledir. Canlarını savaş meydanına, belanın ortasına atarlar. Allah şehitlerini görmek isteyenler Hazreti Hüseyin'e ve yanındaki Müslümanlara baksınlar. Kerbela şehitleri gerçek aşıklardır. Onlar mutlu ve mesutturlar. Havadaki kuşlardan daha tez, daha hızlı uçarlar. Aşkı, aşıkları tanımak, bilmek isteyenler şehitlere, özellikle Kerbela şehitlerine baksınlar. Gerçek aşk dersleri Hüseyin gibi şehitlerin aşk mertebelerinde öğrenilir. Yiğitlik, cömertlik, fedakarlık, mertlik, korkusuzluk, özgürlük ve kurtuluş. Bütün bu güzel ve seçkin vasıflar şehit aşıkların vasıflarıdır. Aşıklarla şehitlerin vasıfları birbirine benzerdir. Hatta aynıdır. Şehitler ve aşıklar sevgili için canlarını feda ederler. Onlar şehadetleri sayesinde gökyüzüne uçarlar. Hatta gökyüzündeki kuşlardan daha yukarılarda, daha tez, daha hızlı uçarlar.
Onlar gökyüzünün şahları, padişahlarıdırlar. Gökyüzünün kapılarını açmayı başarmış, candan ve mekandan kurtulmuş, arşa, göklere, akıl ve can göğüne yükselmiş, öbür alemde, sonsuzluk aleminde uçmaktadırlar. Şehitler, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dünya müminin zindanıdır buyurduğu üzere hem bu dünya zindanının kapısını hem de beden kafesinin kapısını kırmışlar, özgürlüğe kavuşmuşlardır. Onlar başkalarına da kurtuluş yolu öğretmiş, onların da bu zindandan kurtulmalarına vesile olmuşlardır. Şehitler varlık aleminin hazinedarlarıdır. Onlar sonsuzluk aleminin hazinelerin kapısını açmışlar, yoksullara, ihtiyaç sahiplerine azık hazırlamakta, onlara Allah nimetlerini tattırmaktadırlar. Hz. Mevlana ilk 6 beytte Allah şehitleri neredesiniz, neredesiniz diye tekrar tekrar sorar, ancak onların nerede olduklarını yine kendisi söyler. Onlar öyle bir denizdedirler ki bu alem o denizin köpüğüdür. Onlar çok önceden yüzmeyi öğrenmişlerdir. Şimdi ise o denizde kulaç atmakta, yüzmektedirler. Dünyadaki şekiller, nakışlar, suretler o denizin, gayb denizinin köpükleridir. Köpüğün bizzat bağımsız bir varlığı yoktur. Safa ehli olan insan o denizi arzu etmeli, köpük gibi geçici olan bu alemden vazgeçmelidir. Hazreti Mevlana artık bu alemde kalmak istemez, gönlü coşup köpürmekte, köpük gibi olan şekiller ve suretler söze dönüşmektedir artık. Hazreti Mevlana bu arada muhataplarına da seslenir ve eğer bizdenseniz bırakın şekli, gönle doğru yolculuk edin der. Çünkü ona göre gönül Allah'ın tecelli ettiği yerdir. Allah hiçbir yere sığmamış, inanmış bir müminin o küçücük gönlüne sığmıştır. Hazreti Mevlana'ya göre aşk şehitlerinden biri de Şems-i Tebrizi'dir. O Şems'in rehberliğiyle, onun güneş gibi ışığıyla doğru yolu bulmuş, hakikate ermiştir. Çünkü Şems yani güneş her ışığın aslının aslının aslıdır. Hazreti Şems de ışığını güneş gibi asıl kaynaktan almıştır. Işık arayan, doğru yolu bulmak isteyen Hazreti Hüseyin ve Tebrizli Şems gibi gerçek güneşlere, aşk şehitlerine yüz tutmalı ve onlar gibi olup onların yolunda yürümelidir. Ey Tebrizli Şems, doğu doğudan, çünkü her ışığın aslının aslının aslı sensin. Vesselam.